Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber damla çikolatalı kurabiye pişirdik arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. Evet arkadaşlar, 250 gram oda sıcaklığında margarinimizin üstüne sırasıyla 1 çay bardağı sıvı yağımızı koyacağız. Ve 1 su bardağı toz şekerimizi koyup bir 5 dakika kadar yoğuracağız. 2 adet yumurtamızı ekliyoruz. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozumuz. Şu şekilde 1 çay bardağı da mısır nişastamızı alıp yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 1 çay bardağı damla çikolatamız ve 3 su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ele yapışmayan bir hamurumuz oldu. Yaklaşık 3 su bardağı un, 2 yemek kaşığı da un ilave ettim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada fırınımızı açtık 170 dereceye. Şimdi küçük küçük parçalar alıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Üzerine damla çikolatamızı koyacağız. Fırınımız açık, bizi bekliyor. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu ölçülerle tam 43 adet damla çikolatalı kurabiyemiz oldu. Şimdi fırınımıza atıyoruz. Bir 10-15 dakikaya kadar çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde koyacağım. Arkadaşlar, benim sizden küçük küçük ricalarım var. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı. Videomun sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu arada buraya kadar videomu izleyen arkadaşlar yorumda nokta işareti koyarlarsa ona göre dönüş yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi altında göstereyim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle de koyayım. Bir tane de şunun ortasına koyalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.